Şimdi siz bu olayları anlattığınız detaylarıyla ben e, Orta Doğu'da bu hafta sonu, sadece bu hafta sonu olanları bir özet, özetlemek istiyorum. Pakistan'da kiliseye saldırı, e, Irak'ta bir cenaze törenine saldırı, Suriye'de olaylar devam ediyor bu arada. Afganistan'da NATO birliklerine saldırı, burada da ölümler oldu. Kenya'yı burada Ortadoğu olarak dahil edebiliriz çünkü El-Şebab devreye girdi. El-Şebab'ın devreye girdiği konularda doğrudan e, Ortadoğu ile alakalıdır. Ve Kenya'daki bu korkunç saldırı ve hala bunlar devam ediyor. Yani Peşaver'de de Kenya'da da ölü sayısı gitgide her gün her saat artıyor. E, şimdi biz şöyle bir dışarıdan baktığımızda Orta Doğu'nun sadece bir hafta sonu bu. Burada tabii Suriye'de ölümler devam ediyor. Onlar artık mutat hale geldi. Mısır'da çok şiddetli şekilde aslında Sina'da çok e, basına kapalı bir hayat var orada. Saldırılar sürekli devam ediyor ama dışarıya bilgi nedense hiçbir şekilde sızdırılmıyor. Yani sadece Kahire'nin içinde değil, Sina Yarımadası'nda çok şiddetli saldırılar ve ordunun çok şiddet kullanarak oradaki e, direnişleri bastırması gibi bir şey söz konusu. Bunlar pek gündem olmuyor. Bu arada İhvan üyeleri hala hapse atılmaya devam ediyorlar. Yine bu hafta sonu birkaç kişi tekrar e, tutuklandı. Bu bu şekilde devam ediyor. Bu Ortadoğu, yani bildiğiniz Ortadoğu. Zaten pek çok kişi de bunu böyle normal karşılıyor. Didem'in söylediği gibi işte Pakistan'da böyle bir olay oluyor ama e, haberlerin bir parçası oluyor. İşte Irak'ta, Irak zaten artık gündemde sadece altyazı olarak geçmeye başladı. Irak şu ana kadar Orta Doğu'da en büyük kayıpları vermiş olan ülke ve hala veriliyor. E, Musul'da en son bu yapılan saldırı, NATO saldırısı, e, pardon cenaze törenine yapılan saldırı ve o saldırı sırasında da yine mezhep çatışmasını görüyoruz. Pakistan e, Hristiyanlara yönelik zannedersiniz bu saldırıyı, evet o şekilde, fakat buradaki bu radikal gruplar zaten camilere de saldıran gruplar. Bu e, intihar bombacıları zaten Müslümanları da katleden gruplar. Yani sadece orada bir din savaşı içinde değil, hem mezhep savaşı içinde hem de başka kendi dininden olanları bile dinsiz gören bir anlayış var genel olarak. E, şimdi ülkemize bir dönelim. Ülkemiz bizim e, en istikrarlı ülke Orta Doğu'da. Yani genelde hep İsrail'le birlikte sayılır. Fakat İsrail işte Hamas ilişkileri falan düşünüldüğünde gerçekten Türkiye tek başına en istikrarlı ülke normalde. Fakat bu ülkeyi de biliyorsunuz dünkü futbol olaylarından sonra bir şekilde kargaşa çıkarmaya çalışan gruplar var. Fakat dikkatinizi çekerse e, genelde Twitter'da da başka yerde de bu konuda görüş bildirdiğimizde çok şiddetli şekilde saldırgan ve nefret dolu tarafın hep komünist cepheden geldiğini görüyorum. Yani bu gerçekten çok şaşırtıcı. Aslında şaşırtıcı değil, bu bildiğimiz bir şey de. Ee, onun dışında böylesine çirkin bir cesaretin içine giren yok. Aslında bu bir aydınlanma bizim ülkemiz için. Çünkü Gezi olayları sırasında öyle değildi. O ayrım o kadar fazla yapılamamıştı. Fakat şu anda genelde Gezi olaylarına katılanlar bile burada yapılan vandallığı tasvip etmiyorlar. Zaten tasvip, normal bir insan tasvip edemez bunu. Fakat e, buradaki komünistlerin devreye girmiş olması işin içine şunu e, ortaya çıkarıyor. Orta Doğu'nun tek istikrarlı ülkesini Bir şekilde kargaşa içine sokmaya çalışıyorlar. Bu zaten komünistler tarafından uzun zamandır yapılan bir şey. Bu P K K'nın otuz yıl önce ülkemize girdiğinden beri ülkemiz üzerinde oynanan bir oyun. Ve şu anda P K K işte barış süreci şunlar bunlar olurken hala kendi etkilerini devam ettirmeye çalışıp ülkeyi istikrarsızlığa yöneltmek isteyen bir komünist grup var. Bakın bu konuda bizim halkımızın çok dikkatli olması gerekiyor. Her türlü vandalizmin altından bu çıkıyor. Ve Türkiye bakın normalde Musul bizim toprağımız olacaktı. Suriye bizim toprağımız olacaktı. Hepsi misak-ı milli sınırları içinde. Ve şu an hala gerçekten sorsanız oradaki halka, Kürtler dahil, Türkiye'nin koruyuculuğunu isterler. Türkiye'nin ilhakını isterler. Yani öyle bir sistem var orada. E, dolayısıyla şimdi tamam biz orayı Irak'a bıraktık, diğerini Suriye'ye bıraktık. Fakat şu an kendi ülkesinde kendi insanlarını kıyan bir toplumun içine bıraktık o e, toplulukları. Mecburen yaptık tabii bunu. Halbuki Türkiye onlara hamilik yapacak bir ülke. Bütün Kürt kardeşlerimize de bakın Musul'da, Kerkük'te, Irak'ın her yerinde, Suriye'deki ve aynı zamanda kendi ülkemizdeki bütün Kürt kardeşlerimize hamilik yapabilecek bir ülke. Ama bunu komünistler bakın devreden çıkarmaya çalışıyorlar Türkiye'nin bu özelliğini. Buna izin vermemesi gerekiyor. Bütün gençlerimizin de buna çok açık, yani gözü açık davranması gerekiyor. Gerçekten ciddi bir tehlike. Bir şey yapamazlar Allah'ın izniyle, güçsüzler. Fakat genel olarak yapılan bu tip vandalizmin kaynağının her zaman ülkede istikrarlık isteyen, istikrarsızlık isteyen komünist grupların sağladığını unutmamamız gerekiyor.